Yapma be oğlum. Yapma bunu bana yapma. Efendim?
Alo Faruk amca.
Emir? Emir neredesin sen oğlum? Bu kimin telefonu?
Bir abladan istemiştim. Numaran lazım olur diye ezberledim.
Hemen ablayı ver telefonu bana hadi. Hadi.
Anneme söylemek yok ama.
Oğlum annem meraktan öldü. Ne demek söylemek yok?
İyi, kapatıyorum o zaman.
Tamam Emir tamam kapatma oğlum kapatma. Kapatma tamam tamam söylemeyeceğim. Söz veriyorum.
Çocuğunun üstüne söz mü?
Söz oğlum söz.
Annemle gelirsen yine kaçarım. Bir daha da seninle konuşmam.
Sen annene neden kızdın böyle? Oğlum bana güven. Söz verdim bak ben sözümde dururum.
Neredeyim?
Mihraplı Parkı.
Mihraplı Parkı'ndaymışım.
Tamam tamam tamam. Hemen geleceğim. Sen ablaya ver telefonu. Tamam bana konum atsın. Hemen geliyorum ben seni almaya. Bir yere kıpırdama.
Faruk?
Hayatım buldum onu. Aradı beni. Şimdi onu almaya gidiyorum.
Ay çok şükür. Ay şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun ya. Neredeymiş? Neredeymiş?
Almaya gidiyorum hayatım. Benim numaramı ezberlemiş ya.
Ay zehir ya. Canavar, ben sana dedim bak, canavar o. Söyledim mi Begüm yanında mı? Delirmiştir mutluluktan.
Yok hayatım, ben onu hastaneye bıraktım. Şimdi senden sonra arayacağım. İlk seni aramak istedim.
Ya sevgilim manyak mısın sen ya? Kadını arasana sen önce. Beni niye arıyorsun? Annesini ara hadi. Ay. Allah'ım şükürler olsun ya.
Ya ben sana ne dedim?
Sakin ol. Sakin ol. Yok. Yok, hala haber yok. Faruk buldum de. Ne olursun bana buldum de.
Buldum.
Bulmuş. Bulmuş, oğlumuzu bulmuş. Oğlumuzu bulmuş. Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Neredesiniz? Neredesiniz?
Sana söylememem şartıyla bana yerini söyledi.
Neden?
Bilmiyorum.
Tamam, tamam ben gelince konuşurum. Sen söyle neredesiniz?
Hayır, hayır, hayır. Ona söz verdim Begüm. Yani yanına şimdi senle gidersem tekrar kaçma riski var. Bunu göze alamam. Ben alıp getireceğim sana.
Nasıl yani? Nasıl? Benden mi kaçmış yani ben? Ne yaptım ki ona ben?
Neyse konuşacağım onunla. Buldum ya, iyi ya. Gerisi önemli değil.
Evet, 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 evet. Bulunması, iyi olması çok şükür, çok şükür. Evet, tamam. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Allah'ım çok şükür, çok şükür. Allah'ım çok şükür.